O değil de ya bunlar yakalanırsa?
Bu işleri biliyorsun. Yakalanırlarsa tanımıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile hiçbir alakaları yok.
Konsolosluğun haberi var mı?
Henüz kimseye haber vermedik.
O zaman başlarının çaresine bakacaklar. Bakmak zorundalar. Aha başkanım. Vay başkanım.
Başkanım çıkacağınızı bilmiyorduk.
Doktorlar da bilmiyordu.
Başkanım dinlenseydiniz biraz.
Ölünce çok dinleneceğiz. Şimdi çalışma vakti.
Geçmiş olsun.
Tamam tamam hadi. İşimize gücümüze bakalım. Evet, Serdar'la Zehra'nın durumu nedir?
Bir aksilik çıkmazsa gün içinde buradalar başkanım.
Fadi'nin kara kutusu da yanlarında olacakmış.
Başkanım, Fadi sizi öldürmeye kalkmanın bedelini çok pis ödeyecek. Onu elime bir alacağım. Onu var ya tokat manyağı yapacağım başkanım. Ama öyle normal tokat değil, Osmanlı işi. Böyle yedikçe daha çok isteyecek.
Adamın yerini biliyor muyuz?
Bilmiyoruz ama öğreneceğiz. Saklanıyor. Yeğeni bizimle zaten.
Başka?
Dün az daha takip yiyorduk başkanım.
Ne diyorsun ya?
Biz Ceren'i takipteydik. Ceren'in peşine kontur takipçi takmışlar. Adam bizi fark etti.
Ama aldık adamı tabii. Konuşturduk da. Tahir diye bir adamla teması varmış başkanım.
Başkanım, adamın başka bir bilgisi yok. Yani Tahir'in bizi Ceren'in Keos'una götürebileceğini düşünüyoruz.
Çok pardon, Keo.
Case Officer.
Yani...
Yani amiri diyebiliriz.
Tamam. Bu işin peşini bırakmayın.
Adamın evine gireceğiz. Takipteyiz başkanım.
Eşin bir yazı yazmış Uzay.
Neyle ilgili başkanım?
Düşen yolcu uçağı esrarını koruyor. Uçakta MİT mensupları mı vardı?
Nasıl ya?
Eyvah eyvah.
Bu işin peşini bıraktığını sanıyordum.
Bırakmamış. Bu olayı daha fazla kurcalarsa hem onun hem de sizin başınız belaya girer. Yabancı servislerin de dikkatini çekmeden bu işi çözün.
Bu işin sorumluluğu bende başkanım.
Ben sayfayı ekleyip yazıyı hemen kaldırırım.
Hemen yap. Siz de Ceren'in Keos'unu bulun. Çıkabilirsiniz. Ne oldu Hulki?
Ya başkanım, ya sizi böyle aramızda görmek inan çok güzel. Yani Allah'ımıza hamdolsun sizi bize bağışladı başkanım.
Ben de sizinle olduğum için şükrediyorum. Sağ ol Hulki.
Siz de sağ olun başkanım.